Bismillahirrahmanirrahim. Ev kadınlarının, eve dönen kadınların 3 çocuk yapması ve 20 yıl evlilik sadakatine uyması, nikahını devam ettirmesi ev hayatımızı canlandıracaktır. Hem de yeni istihdam alanları olacaktır. Kadınların eve dönmesiyle boşalan yerlere işsiz gençlerimiz işe girecektir. Çocuklar anne tarafından eğitilecek, yuvanın sıcaklığında eğitilecek. Böylece kötü alışkanlıklardan kurtulmuş olacaklar. Kötü alışkanlıklara düşmemiş olacaklar. Bir de bu faydası var. 2. 3. Evde huzur olacak. Yani ev kadını yemeğiyle, güler yüzüyle eşini karşılayacak. Yine bir aile ortamı olacak. Şimdi herkes yorgun, herkes bitkin ve herkes somurtkan. Bu da ortadan kalkmış olacak. Kadınların mesela 6 tane çocuk yapan kadın asgari ücret çarpı 2 alacak. Yani 2 asgari ücret alacak. Eğer diyelim ki 4. çocuğu yaptı, asgari ücretin %33'ü zam alacak. 5. çocuğu yaptı, bir %33 öyle alacak. 6. çocuk da %33. Yani toplamda 2 asgari ücret almış olacak. Böylece ne kadar çocuk yaparsa evdeki hareketlilik hem para yönüyle hem nüfus yönüyle hem de evin neşesi yönüyle artmış olacak. Aile yılında aileyi canlandırmak, eski çocukluğumuzdaki mutlu ailelere dönmek böyle olur. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra yapıldı bu. Kurtuluş Savaşı'nın ilk yıllarında Türkiye'deki nüfusun azlığı karşısında böyle teşvikler olmuştur ve başarılmıştır. Bu teklifler de değerlendirilirse hem aile kurtulur, hem çocuklarımız kurtulur, hem de kadınlar evinin kadını olmakla gelir sahibi olur, emekli olur. Teklif budur.